Niagara Şelalesi'nin geniş havzaları, çizgili Chicago sincabı ve beyaz atletli prensin amansız mücadelesi. Çizgili Chicago sincabı silah olarak kauçuk tabanlı rugan ayakkabıyı seçiyor. Formik asit ve bileşenlerinin koagüle edilmesiyle üretilen kauçuk son derece tehlikelidir. O artık bereket tanrısı. Haydi koca şapşik üstüme gel diye bağırıyor. Fakat rakibi de en az onun kadar güçlü. Atlet prens bu saldırıya titrek kerkenezin lanetli vibrasyonlarıyla cevap veriyor. Tamamı kastan oluşan göbeğini kendini korumak için kullanıyor. Şimdi söyleyin kızlar, kaçınız böyle bir erkek karşısındayken göbeği yerine gözlerine baktınız? Ve son darbe. Tofaş usulü vites değiştirme hareketi. Bu hareketten etkilenmemek mucize olurdu.